Toprağa verilecek.
altmış bin engelli memur atama için gün sayıyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, sınavı kazanan engellilerin ataması hakkında bilgi verdi.
Bakan Fatma Şahin, Gaziantep'te düzenlenen Özürlüler Toplumsal Entegrasyon Programı tanıtım toplantısına katıldı.
Emniyet müdürlerimiz. Geldiğimizde işitme engellilerin alfabetik standartın olmadığını gördük.
Engelli sınavlarındaki haksız rekabeti kaldırmak için dört ay çalıştık diyen Şahin, altmış bin engellinin sınava girdiğini, yerleştirme için Ö S Y M Başkanı'yla görüştüğünü söyledi.
Şimdi Ö S Y M Başkanı ile konuşup bir hafta içinde yerleştirmelerini altmış bin engellimiz sınava girdi. Tek tek takip ettim. Şimdi Ö S Y M Başkanı ile konuşup bir hafta içinde yerleştirmelerin bütün sistemini başlatacak.
Engellilerin eskiden hayırseverler sayesinde iş bulduğunu söyleyen Şahin, şimdi durumun değiştiğini, engellilerin istihdamını devletin üstlendiğini belirtti.
Geldiğimizde işitme engellilerin alfabetik standartın olmadığını, doğru yerleştirmeleri yapmamız lazım. Doğru kişileri doğru koltuğa oturtmamız lazım. Onun için şu anda çalışıyoruz. İnşallah bunu da başaracağız.
İstanbul Beyoğlu'nda önceki gece yangın